Sevgili Akrep Burcu, yükselen akrepler, ay burcu akrep olan arkadaşlar, kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında yine beraberiz. Sevgili akrepler, bu video sizin için, siz ne zaman diler de isterseniz o zaman geçerli olacak. Kolektif için geçerli bir videodur. Siz daha özel konular, sorular için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili Akrep Burcu, bu haftanın sizlere getirileri nelerdir? Bu hafta sizi hangi enerjiler, hangi potansiyeller, hangi olasılıklar bekliyor? Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sizler için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Akrep Burcu, bu hafta seni bekleyen etkiler neler? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Sevgili akrepler, öncelikle haftanın hakim enerjisini okuyarak başlamak istiyorum. Her zamanki gibi bakalım bakalım bu hafta hangi enerji hakim? Bu hafta karar vermeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Bir konu üzerinde odaklanmanız söz konusu olabilir. Geçmişle alakalı bir takım görüşmeler, buluşmalar, telafiler söz konusu. Uzak yerlere seyahatler söz konusu. Tabii ki bu seyahatler sizin idealleriniz doğrultusunda olacak, sizin planlarınız doğrultusunda olacak. Bir takım toplantılar olabilir, işinizle alakalı seyahatler olabilir. Teknolojik konularla alakalı ikilemde kaldığınız bazı durumlar söz konusu. Özellikle parasal konularda teknolojiyi kullanmak istiyor olabilirsiniz. Size cazip geliyor olabilir. Teknolojiyi değerlendirebilirsiniz sevgili akrepler. Yatırım konusunda teknolojiyi değerlendirebilirsiniz. İletişim konusunda bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Son derece iletişime açık bir haftadasınız. Yeni planlar söz konusu. Tecrübelerinizden faydalanarak yeni bir takım adımlar atacak olabilirsiniz. Evet, sizi geri çekmek isteyenler olacak ama siz yolunuza odaklanmış bir şekilde adımlarınızı heyecanla atacağınız bir hafta deneyimleyebilirsiniz. Hızlı hareket ettiğiniz, hızlı gelişmelerin yaşandığı durumlar söz konusu. Öfkelenmemek konusunda uyarılıyorsunuz. Çünkü geçmişten size gelen haberler ya da geçmişten size ulaşılan kimselere karşı bir öfkeniz, bir siniriniz, bir gücenmişliğiniz varsa bunu dizginlemeniz konusunda kartlar sizi uyarıyor. Daha sakin olmanız, daha dingin olmanız konusunda uyarıyor. Çünkü niyetler iyi olabilir. İyi niyetle size geçmişten birileri kendini hatırlatacak olabilir sevgili yengeçler.
Bu arada beklediğiniz güzel haberler varsa olumlu anlamda sizin hayatınıza olumlu etkileri olacak bir takım haberler söz konusuysa bu eğitim olabilir, iş olabilir, bazı fırsatlar olabilir, imkanlar olabilir. Bunların olumlu etkileri sizi saracak bu hafta. Olumlu etkiler aldığınız, olumlu etkiler verdiğiniz bir hafta geçirebilirsiniz. Yeniliklere açık durumdasınız. Bakalım bakalım ilişkisi olan sevgili akrepler. Sizler için bu haftanın enerjisi nedir? Bunu da tamamını açmak istiyorum. Daha sonra okumaya başlayacağım. Öncelikle güzel enerjiler var. Evet, ağır bir süreç olabilir. İlişkide ağır giden bir şeyler olabilir. Yavaşlatılmış bir süreç olabilir. Bunu siz ya da partneriniz yapıyor olabilirsiniz. Bir takım korkular, endişeler, vesveseler ya da dışarıdan alınan etkiler sayesinde ilişkideki süreci ilerletmiyor, yavaşlatıyor olabilir çiftler. Fakat ilişkinin ne kadar yavaşlatılırsa yavaşlatılsın bir hız kazanacağı bir hafta söz konusu sizler için, öyle bir olasılık var. Daha görünür olduğunuz, ilişkide daha söz sahibi olduğunuz bir hafta sizi bekliyor sevgili akrepler. Soğukkanlılık göstereceğiniz bazı durumlar söz konusu. Sürekliliği sağlamak adına aldığınız bazı kararlar söz konusu. Hem ruhen hem de bedenen biraz ilişki için yorulmanız gerekecek olabilir. Bir gönül alma, bir araya gelme durumları söz konusu sizler için sevgili yengeçler, ilişkisi olan sevgili yengeçler. Peki ilişkisi olmayan sevgili yengeçler için bu haftanın enerjisi nedir? Neler bekliyor ilişkisi olmayan sevgili yengeçleri? Bu hafta biraz müşkül pesent olabilirsiniz. Herkesi beğenmeyecek olabilirsiniz. Bazı tekliflere burun kıvıracak olabilirsiniz. Bazılarının kafalarını karıştıracak olabilirsiniz. Dikkatini çekecek olabilirsiniz. Evet, kupa ası geldi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni bir ilişki söz konusu olabilir sizler için eğer şu an için bir ilişkiniz yoksa ya da eskiye dair bir küskünlüğünüz yoksa, ilişkiye açıksanız, evet burun kıvırıyor olabilirsiniz. Bunu kolektifin bir kısmı için böyle burun kıvırıyor olabilirsiniz ama yeni bir ilişkide de gözünüz olabilir. Kolektifin bir kısmı için de ilişkide bir göz olabilir, bir niyet olabilir. Bazılarını siz de keşfetmek isteyecek olabilirsiniz. Bazılarının duygularını keşfetmek isteyecek olabilirsiniz. Bazıları da sizin duygularınızı öğrenmek isteyecek, size adım atmak isteyecek olabilir.
Kafa karışıklığınız varsa kişiyle alakalı ya da ilişkiyle alakalı bu kafa karışıklığının giderildiği bir hafta olabilir. Güzel haberlerin geldiği, fırsatların olduğu, çok önemli gelişmelerin yaşandığı, bazı başlangıçların yaşanacağı bir hafta sizi bekliyor olabilir. Siz her ne kadar biraz kendinizi dinlenmeye alsanız da bu hafta sizin dinlenmenize pek de fırsat verilmeyecek olabilir. Kafanızı karıştıran birileri söz konusu, ilişkisi olmayan sevgili akrepler. Peki platonik ilişkisi olan sevgili akrepler, platonik bir ilişki hikayesi içerisindeyseniz sizler için kartlar ne söyleyecek? Kısmetlisiniz. Evet. Çok düşünüyor olabilirsiniz bu kişiyi. Bazı yollar deneyecek olabilirsiniz. Bazı yöntemler deneyecek olabilirsiniz bu kişinin dikkatini çekmek adına. Fakat kişinin kapalı olması, size karşı duyarsız olması, size karşı kısır bir enerjide olması sizin bazı şeyleri artık geride bırakmanız gerektiği konusunda ikna olacak olabilirsiniz. Evet, size karşı bir hamlede bulunmayan, sizi fark etmeyen, sizi yoran bir durum içerisinde olabilirsiniz. Fakat güneş kartının enerjisiyle siz bu kara bulutları dağıtmaya karar verecek olabilirsiniz. Bakalım alevler ne diyecek sizler için? Alevler sabır dedi. Evet, biraz daha sabır gösterecek olabilirsiniz. Bu platonik ilişki için biraz daha sabırlı davranacak olabilirsiniz. Kişinin dikkatini çekme konusunda kolektifin bir kısmı için evet, kişinin dikkatini çekecek olabilirsiniz gösterdiğiniz sabır sayesinde, ancak kolektifin bir kısmı için de sizi yoran bu ilişkiden ayrılacak olabilirsiniz. Bunun için aslında kişisel bir bakım almanızı önerebilirim bu platonik ilişki için ya da bu ilişkide üçüncü kişiyseniz bunun açılması için, genişletilmesi için bir tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Bu danışmanlığı aldığınız takdirde istediğiniz sorulara cevap bulabilirsiniz. Kolektifin hangi bölümü sizsiniz acaba? Bu ilişkiye devam edecek olan kısım mı? Bu ilişkiye görünür hale getirecek olan kişi mi? Yoksa bu ilişkiden gidecek olan kişi siz misiniz diye bir genişletilmiş okuma talep edebilirsiniz güvendiğiniz yorumculardan ya da Instagram Şahika Tarot'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sizler için Doğum tarihinizi belirtmenizi rica ediyorum. Başta söylemeyi unuttum. Benden danışmanlık almak istediğiniz takdirde doğum tarihinizi belirttiğinizde sizin için ruh ve kişilik kartı analizi yapıyorum. Bunu ben size hediye ediyorum. Bu benim bir jestim olacak size. Kendinizi nasıl gerçekleştireceğinizi aydınlatan bir okuma olacak. Evet sevgili akrepler, platonik akrepler, düşünceleriniz, beklentileriniz, hayalleriniz söz konusu. Burada sabır göstermeniz söz konusu. Bitirseniz de devam etseniz de bu platonik ilişkiye sabır çok önemli. Sonrasını atlatmak için sabır önemli. Bu ilişkiyi devam etmek için, bu ilişkide nasıl adımlar atmanız için sabırlı davranmanız önemli olabilir. Başka okumalarda görüşmek üzere. Beğenileriniz, yorumlara düşüncelerinizi yazmanız ve abone olmanız benim için çok kıymetli. Çünkü birlikte büyüyoruz, birlikte gelişiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere.